Israrla yanlış söylediğimiz otel terimleri geliyor. Yaz da geldi, tam zamanı. Let's go. Sen yatağa götürmüşsünüz. Öyle bir her şey dahillik olabilir mi sizce?
Öyle dediniz.
Pardon.
Hayır, nasıl götürdünüz yatağı?
Katladım götürdüm.
Buyurun, sizi arayacağım beyefendi lütfen.
Merhabalar, kolay gelsin.
Buyurun efendim, kusura bakmayın, oturunuz.
Tatil alacaktım da ben.
Düşündüğünüz bir otel var mıdır?
Aa, tabii Wyndham otellerine bakıyordum.
Efendim şey mi, Wyndham Hotel mi?
Aman neyse ne işte.
Wyndham Hotels and Resorts Türkiye Geliştirme Başkanıyım.
Efendim mesela bu oda var.
Aa, çok güzelmiş bu luxury suite.
Değil mi efendim? Luxury suite. Güzeldir.
Luxury suite.
Bu odalarımız bir başka.
Deluxe. Evet, bu da fena değil.
Deluxe. Evet, bunlar da deluxe'lardır, iyidir.
Deluxe.
Bu oda
Aa!
efsane.
Oo! <laughs> Evet.
Olağanüstüdür. Evet, biliyorsunuz değil mi?
Nedir?
Neresi?
Şey bu. Bungalov swim up. Swim up.
Sevim Up efendim. Hangi tip oda istersiniz? Bu mu, bu mu?
Single olmasın, duble olsun.
Duble.
Hı hı.
Efendim tek mi sek mi?
Anlamadım.
Efendim double room diye okuyacağız bunu. Bu da single room. Single room, double room. Söyleyin bakalım.
Single room, double room.
Single room, double room.